Dizi Bülteni YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yönetmenliği Recai Karagöz'ün üstlendiği senaryosunu Ozan Aksungur'un kaleme aldığı Arıza'nın kadrosunda Tolga Sarıtaş, Ayça Ayşin Turan, Ahmet Mümtaz Taylan, Olgun Toker, Levent Can, Cavit Çetin Güner, Murat Dalbatan, Dilara Aksüyek, Uygar Özçelik, Pınar Çağlar Gençtürk, Ali Rıza Kubilay, Yağızcan Konyalı ve Yeşim Salkım ile Yeşim Gül gibi sevilen oyuncular yer alıyor. Kendi halinde bir hayat süren mert bir adam olan taksici Ali Rıza, Tolga Sarıtaş ile karanlık dünyanın güçlü patronlarından birinin kıymetli kızı Halide'nin, Ayça Ayşin Turan, yolları bir kahramanlık hikayesinde kesişir. Ali Rıza ile müşterisi Halide'nin karşılaşmaları her ikisinin de hayatlarının sonsuza kadar değiştirir. Arıza bir taksicinin şehir krallarıyla girdiği büyük savaşı ve bu amansız mücadelenin gölgesinde Halide ile yaşadıkları tehlikeli aşkın hikayesini anlatıyor. Çekimleri çok yakında İstanbul'da başlayacak olan Arıza, nefes kesen hikayesi, sürükleyici temposu ve güçlü isimleriyle Show T V'de yeni sezona damgasını vuracak. Kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle Show T V'nin iddialı dizisi sıfır üç Medya imzalı Arıza'nın ekip pozu ön hazırlık çalışmalarında paylaşıldı. İlk kez bir araya gelen ekibin keyifli ve neşeli halleri objektiflere yansıdı.